Çorum'da tabii ki.
Avrupa'da yaşamak isterdim.
Şehir değil, direkt Avrupa.
Çorum dünyanın merkezi, yaşamak bir gurur.
Farklı bir şehirde yaşamak isterdim.
Başka bir şehirde yaşamak isterdim.
Çorum'u seviyorum.
Çorum'dan başka bir yerde yaşayamam ben.
Farklı şehirde.
Çorum diğer illere göre il dışına çok fazla göç veren bir şehir. Bizler de bugün Çorumlulara eğer imkanları olsaydı başka bir şehirde yaşamak isteyip istemediklerini sorduk.
Farklı şehirde yaşamak isterdim. Deniz olan bir yerde yaşamak isterdim çünkü.
Deniz yok diye mi?
Evet.
Peki siz?
<laughs> Vallahi ben de farklı ya aslında Çorum'u seviyorum ama ya imkanım olsa farklı şehirde yaşamak isterdim. Ben de hani denizi seviyorum. Samsunluyum mesela vesaire. O yüzden.
İmkanınız olsaydı Çorum'da mı yaşamak isterdiniz, başka bir şehirde mi?
Çorum dünyanın merkezi, yaşamak bir gurur benim için. Öyle yani. Yok, yaşardım. Seve seve, çok seviyorum. Memleketim olduğu için mi, bu toprakta doğduğum için çok seviyorum.
Yani başka bir şehri istemezdiniz.
Ankara'yı da seviyorum. O da demek ki Orta Anadolu olduğum için orayı da seviyorum. Çok seviyorum.
Vallahi ben yavrum Avrupa'ya da gittim. Çorum'da yaşamaktan çok mutluyum. Dünyayı bir daha gelsem yine Çorum'da yaşarım.
Peki niçin?
Seviyorum, güzel. Burada doğdum, büyüdüm. Yedi göbek buradayız. Seviyorum.
Doğduğunuz yer olduğu için.
Aynen. Ben 18 sene yurt dışında durdum ama buraya koşarak döndüm.
İmkanımız olmasına rağmen Çorum'da yaşıyoruz biz ya. Memleketimiz, ata toprağımız. Seviyoruz memleketimizi.
Başka bir şehirde yaşamak isterdim. Çünkü buranın havası suyu hoşuma gitmiyor. Yani ortamı da çok geniş, kapsamlı değil. Yani arkadaşlarla falan yapacak fazla bir aktivitemiz yok. O yüzden başka bir şehirde yaşamak isterdim.
Ben Çorum'u seviyorum.
Neyini mesela?
Burası çok rahat bir memleket. Ulaşımı kolay. Yani ne bileyim, kaç senelerdir aynı memleketteyim yani. Bilmiyorum, dışarıya gittiğim zaman da çok rahat edemiyorum açıkçası, tatile falan gittiğimiz zaman da. Çorum'u özlüyoruz. Çorum bizim memleketimiz.
Ben Gaziantep'liyim, Gaziantep'te yaşardım.
Neden Çorum'da yaşamak istemezdiniz?
Çünkü büyük şehirden geldiğim için yemek lezzetleri bizim yani Gaziantep yemek, turistik, gezilecek yerler, her şey oradan, orası da mükemmel.
Çorum'da tabii ki.
Niçin?
Ben Çorum'u çok seviyorum. Güzel, şirin, ekonomik olarak da rahat. İstediğimizi bulabiliyoruz yani. Pazara gidiyoruz, her şeyimiz uygun. Allah'a şükürler olsun yani. Ben Çorum'u seviyorum.
Avrupa'da yaşamak isterdim.
Niçin?
Daha ilgimi çekiyor diyelim. İlgimi çekiyor o yüzden.
Ne yönden tam olarak?
Yani hayat şartları diyelim. O tarz. Çorum güzel de hani Avrupa daha bir ilgimi çekiyor diyelim.
Giresun'da memleketimde.
Niçin?
Oralıyım çünkü.
Başka şehirde.
Niçin?
Ya Çorum küçük şehir. Beklentiye karşılamıyor.
Çok yavan. Hiçbir şey yok.
Sosyal hayat bakımından.
Sıfır, evet.
O yüzden başka şehirde.
Evet.
Çorum'da.
Niçin?
Çünkü öbür illerde gördük. Çorum daha rahat.
Ne bakımından?
Ya, trafik bakımından, yürüme bakımından, hava şartlarından, her şeyden dolayı yani Çorum daha güzel.
Şehir değil, direkt Avrupa.
Niçin?
Şartlar daha iyi. Ferah, yani refah seviyesi falan.
Ben de aynı ya. Yurt dışında yaşamak isterdim yani. Öyle.
Direkt yerleşecek.
Aynen yani TL'nin olmadığı Kapıkule ve Sarp kapı dışındaki bütün sınırlarda yaşayabilirim. Bu şekilde.
Çorum'da mı yaşamak isterdiniz, farklı bir şehirde mi?
Çorum'dan başka bir yerde yaşayamam ben.
Niçin?
İşte benim memleketim. Doğma büyüme buralıyım. Çünkü başka memlekette yaşanmaz. En güzel yaşanılacak memleket burası.
İmkanım olsaydı yaşamak isterdim ama şu an İzmir'de yaşamayı çok isterdim.
Peki ne için İzmir?
Daha özgür düşünceli, daha güzel. Yani insanlara daha bilinçli, daha ne bileyim Çorum'da daha şey böyle nasıl diyeyim? Düşüncelerini özgürce söyleyemiyorsun sanki yani. O yüzden İzmir.
Farklı şehirde.
Nerede mesela?
Ankara'da. Çünkü benim ailemin çoğunluğu Ankara'da. Yani çoğunluk olarak orada olduğumuz için burası şu anda bana gurbet memleket gibi geliyor. Ne kadar buralı olsam da. O yüzden başka şehirde yaşamak isterdim.
İmkanın olsaydı eğer farklı bir şehirde mi yaşamak isterdin, Çorum'da mı?
Farklı bir şehir.
Niçin?
Yani Çorum artık hani alıştığımız bir şehir. Farklı şehirleri görüp en azından kendimizi geliştirmek için farklı bir aktivite edinebiliriz yani. Çorum çünkü küçük bir şehir. Hani herkes artık alıştı. Herkes yürüyerek bir yerlere gidebiliyor daha doğrusu. Ama farklı şehirlerde bilmediğiniz yer en azından daha iyi yerler olabilir yani.
Eğer imkanınız olsaydı Çorum'da mı yaşamak isterdiniz, farklı bir şehirde mi?
Farklı bir şehirde.
Niçin?
Hastane var, sağlık sorunlarım var. En azından ne bileyim daha farklı ortam var.
Hangi şehirde yaşamak isterdiniz?
İstanbul'da isterdim. Oğlum İstanbul'da yaşıyor.
Eğer imkanınız olsaydı Çorum'da mı yaşamak isterdiniz, farklı bir şehirde mi?
Farklı bir şehirde.
Niçin? Nerede yaşamak isterdiniz?
Yani Çorum dışında her yer olabilir.
Neden Çorum istemez?
Çorum'da yani hem yaşam kalitesi o kadar iyi değil. Gezecek falan yer yok. Yani
Sosyal hayat için mi?
Aynen.
Peki sen?
Memleketimde kalırdım ben.
Niçin?
Yani daha farklı geliyor. Memleketimde kalırım ben. Çıkmam valla. Hiçbir şekilde çıkmam. İmkanım olsa da bilmiyorum. Kısa süreliğine çıkar geri gelirim.
Amasyalıyım, Amasya'da yaşamak isterdim.
Niçin?
Amasya'yı seviyorum.
Kendi şehrin olduğu için.
Evet.
Peki Çorum'da neden yaşamak istemezdin?
Kendi havamı sevdiğim için.
İmkanınız olsaydı Çorum'da mı yaşamak isterdiniz, farklı bir şehirde?
Zaten farklı yerde yaşıyorum. Çekiyor mu yoksa?
Burada değil misiniz?
Yok.
Peki Çorum'da yaşamak istemez miydiniz?
Yok.
Niçin?
Ufak şehir. Bir şey yok yani.
Peki siz?
Zor. Hele de şu anda her şey pahalı.
Farklı bir şehirde yaşamak isterdim. Ben burada zaten üniversite öğrencisiyim ama yani imkanlar çok kısıtlı. Öyle düşünüyorum.
Ne konuda mesela?
Ne konuda? Sosyal aktiviteler çok az. Kendisini geliştirmek isteyen insanlar burada kendini geliştiremeyeceğini düşünüyorum. Kulüpler falan çok kısıtlı. Bu kadar.
Peki sen?
Ben de kesinlikle farklı bir şehirde yaşamak isterdim. Çünkü yani imkanlar kısıtlı. Hani eğlence için falan sosyal aktivite olsun. Yani bence burası değil kesinlikle.
Çorum'da yaşardım.
Niçin?
Doğduğum, büyüdüğüm şehir. Her şeyden önce bütçeme göre rahat bir yer. Kendim Hollanda'dayım zaten. Benim için buranın çok büyük bir avantajı var. İstanbul'a da zaten gelip gidiyoruz. Yani ekonomik yönden yaşamak istiyorsan burası daha ideal bir yer.
Ama Hollanda'dasınız değil mi?
Evet, Hollanda'dayım. Ama bak ona rağmen ben şimdi 6 ayım burada, 6 ayım orada. Ama benim için İstanbul mu Çorum mu desem benim için buradır.
Peki siz?
Aynen aynı.
Çorum diyorsunuz.
Evet.
Rahatlığı için mi?
Evet. Çok rahatlık. Her yönüyle ya. Küçük şehir rahat oluyor.
Çorum'da çok seviyorum çünkü.
Niçin? Neyi seviyorsun?
Bilmiyorum, çok seviyorum. Küçük olduğundan herhalde. Her yere ulaşabiliyoruz yani, o yüzden.
Ulaşım imkanından dolayı.
Evet.
Çorum'da, Çorum güzel şehir. Ben Çorum'u çok seviyorum.
Peki neyi seviyorsunuz?
Yani her şeyini seviyorum Çorum'un A'dan Z'ye. Yani Çorum'da yaşamak bana çok büyük bir mutluluk veriyor.
Yok, başka şehre gitmem yani. Memleketimden ayrılmam. İmkanlarım var ama gitmem yani. Şu anda bile var.
Niçin peki?
Memleketim, doğduğum, büyüdüğüm yer yani. Bağlayan bu yani. Başka bir şey için gitmem yani. Çorum'dan güzel yer yok yani. Geziyorum, gidiyorum ama tatil yapıp geliyorum. Ama en iyisi yine Çorum yani.